Ön gösterimine çağrılmadığım Kraven the Hunter'ı internet sayesinde herkesten önce izleme fırsatım oldu. Tamam tamam, şakası bir yana. Hafta sonu arkadaşlarımla sinemada filmi izlemeye gideceğim.
Tamam oğlum, yeter, kalk çıktı oğlum.
Ama her şeyden önce şunu söylemeliyim. Sıfır beklentiyle izlememe rağmen bu film nasıl bu kadar kötü olabilir? Hala anlamıyorum. Hadi şimdi film hakkında konuşmaya başlamadan önce kanala abone olup ailemize katılırsan gerçekten çok sevinirim. Öncelikle Kraven the Hunter görsel açıdan tamamen bir felaket. CGI kalitesindeki sorunlar gerçekten çok büyük. Özellikle Rhino ile olan dövüş sahnesinde bu problem gözünüze bayağı bir çarpacak. Rhino'nun modellemesi o kadar kötü ki keşke The Amazing Spider-Man 2 oyundaki tasarımı doğrudan kopyalasalardı. Gerçekten o zaman daha az göze batardı. Eğer bu sahneyi kurtaramıyorsanız keşke Rhino yerine Scorpion gibi bir karakter görseydik. Ben şahsen MCU'daki Scorpion'a bayağı bayılıyorum. Evet, kendisi henüz bir kostümü görmesek de karakter seçimi bence şu ana kadarki gelmiş geçmiş en iyi karakter seçimlerinden biri olabilir. Ama sonra düşündükten sonra fikrimi geri alıyorum ve iyi ki Sony bu karakteri harcamamış dedim. Teknik olarak sahne tasarımı ve aksiyon koreografisi de bayağı bir kopuk ve tutarsız. Bu da seyircide bu filmi gerçekten profesyoneller mi yaptı sorusunu sordurtuyor. Filmin asıl hayal kırıklığını yaratan kısım ise bugüne kadar gördüğümüz en kötü Kraven yorumuna şahit olmamız. Başroldeki Aaron Taylor'ın fiziği Kraven gibi vahşi ve kaslı bir karakteri yansıtmaktan çok uzak. Evet, karakterimizin fiziği gayet iyi ama Kraven'ın pek yakınından bile geçemiyor. Tamam, belki aktör steroid kullanmak istememiştir. Bunu anlayabilirim ama Kraven'ın ikonik görüntüsünden eser yok. Tip desen zaten Kraven'la da alakası yok. Ve şunu söylemem lazım, şaka yapmayacağım. Çaycı Hüseyin bile tip olarak bence Kraven'a çok daha fazla benziyor. <laughs> Gerçekten hayal ediyorum, Kraven'a çok daha fazla benziyor. Oyunculuk açısından bakarsak aynı aktörün Quicksilver'daki aksanını bu filmde de devam ettirmesi gerçekten karakterin inandırıcılığını bende yerle bir etti. Tamam, biraz objektif konuşacak olursam şöyle bir sıkıntımız var. Tüm bunların üzerine bir de yakın zamanda Spider-Man 2 oyunundaki Kraven'ı görmüş olmamız bayağı bir talihsizce oldu. Oradaki Kraven o kadar zivri bir karakterdi ki bu filmde Kraven yorumunu izlemek tam bir hayal kırıklığı oldu. O efsane Kraven deneyiminden sonra bu film gerçekten bende yetersiz kaldı. Eğer bu filmi Spider-Man 2 oyunundan önce izleseydik belki ortalama diyebileceğim bir film olabilirdi. Ancak bu kadar kötü bir Kraven yorumu oyunun mükemmel Kraven'ından sonra bende bayağı bir kabak tadı verdi. Sonuç olarak Kraven the Hunter kötü görseller, rezalet müzikler, yanlış oyuncu seçimleri ve vasat oyunculuklarla dolu. Her açıdan eksik bir film. Aksiyon sahneleri hem koreografi hem de teknik açıdan bayağı bir yetersiz kalıyor. Karakter tasarımları ve motivasyonları inandırıcılıktan bir hayli uzak. Özellikle Kraven gibi ikonik bir karakteri bu kadar kötü işlenmesi filmi Marvel hayranları için neredeyse izlenemez bir hale getiriyor. Eğer filmi izlemek gibi bir düşünceniz varsa Beklentilerinizi çok ama çok aşağıda tutun. Evet, bugün seninle Kraven hakkında konuştuk. Ön gösterime çağrılmasak da yorumlarımızda filmi incelemeye devam edeceğiz. Ve sen bu filmi izledin mi veya izleyecek misin? Film hakkındaki düşüncelerini de gerçekten merak ediyorum. Bunu yorumlarda konuşalım. Eğer videoyu beğendiysen de beğenmeyi ve bana destek olmak için de kanala abone olmayı unutma. Kocaman bir aile olma yoluna gidiyoruz. Ve bir sonraki videoda görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.